Tesbih aldım pazardan, Allah korusun nazardan. Bu videoyu beğenen alsın sınavdan. Sorular kolay gelsin, stres risk hiç olmasın. Bu kanalı takip eden her dersten tam not alsın.
Merhaba sevgili öğrenciler. Yazılılar başlıyor ve kanalımız her zamanki gibi açık uçlu, detaylı ve animasyonlu yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılı videomuz İngilizce birinci yazılısı. İzlemediyseniz eğer yazılıda çıkacak olan ünitelerin tüm kelime, konu anlatımı ve yarışma videolarını kanalımızdan izleyerek yazılıya mükemmel bir hazırlık yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan diğer 5 ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza açıklamalar bölümünden hemen erişebilirsiniz. Videomuza başlayalım. Resimlerin altına isimlerini yazıyoruz. Bu şekilde resimler verilir arkadaşlar. Bunların altına anlamını yazmanız istenir. Bu da çok soruluyor yazılılarda. Burada arkadaşlar uyumak diyebiliriz resme göre ya da kestirmek, şekerleme yapmak ya da dinlenmek diyebiliriz. Burada arkadaşlar ben sleep dedim ya da ne yazabilirim? Have a rest yazabilirim ya da rest, dinlenmek demek. Ya da go to bed diyebilirim, yatmak ya da arkadaşlar take a nap diyebiliriz. O da kestirmek, şekerleme yapmak, take a nap. Saç taramak, comb hair. Burada uyanmak ya da kalkmak diyeceğiz. Wake up ya da get up yazabilirsiniz. Burada da giyinmek, get dressed ya da giymek diyebilirsiniz arkadaşlar. Wear ya da put on. Burada da okula gitmek, yani go to school ya da yürümek diyebiliriz. Walk. Bu arada çocuklar her bölüm öncesi durdurup kendiniz çözerseniz kendinizi ölçmüş olursunuz. İkinci bölümde saatleri yazıyoruz. Burada 12.30. 12.30 derken ne diyoruz? Half past 12. Ya başına it's de yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz de önemli değil. It's half past 12. Kısaca half past 12. Bu buçuk derken half past kullanıyoruz. Saat daima sona yazılır. 12.30. Burada 3'e çeyrek var. Yani 2.45. Çeyrek var ne demekti? Quarter to. Çeyrek geçiyor, quarter past. Yine saati en sona yazacağım. Kaça çeyrek var? 3'e. O zaman 3'ü sona yazacağım. It's quarter to 3. 3'e çeyrek var. Burada saat tam 10. It's 10 o'clock. Burada ise 7'yi çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor. Neydi? Quarter past. Kaçı çeyrek geçiyor? 7. 7'yi sona yazacağım. It's quarter past 7. Burada ise 2'ye 10 var. Kala var ne demekti? To. Geçe geçiyor. Past. Buçuk neydi? Half past. Burada 2'ye 10 var. Kaça 10 var? 2'ye. 2'yi sona yazacağım yine bakın. Saat hep en sona yazıyorum. Dikkat edin.
It's 10 to 2. 2'ye 10 var. 2'yi 10 geçiyor deseydi it's 10 past 2 derdim. Üçüncü bölümde fill in the blanks according to the table. Tabloya göre boşlukları doldur diyor. Burada Messi, Ronaldo, Neymar, Griezmann ve Hazard'ın sevdiği sevmediği kahvaltılıklar verilmiş burada. Cheese, olive, bagel and cereal. Evet, likes cheese, olive and bagel diyor. Peynir, zeytin ve simiti sever. Üçünü de seven arkadaşlar, üçünü birlikte seven tek kişi var, o da Messi. Bakın burada peynir, zeytin ve simiti Messi seviyor. Üçünü birlikte. Ronaldo doesn't like. Ronaldo sevmez diyoruz. Ronaldo sevmez. Neleri sevmiyormuş? Bakın burada peynir sevmiyor. Bir de simit sevmiyor. Tahıl gevreği ve zeytini seviyor. Bagel and cheese. Hazard likes. Hazard sever diyor. Neyi seviyormuş? Bakın zeytin ve simiti seviyormuş. Olive and bagel. Doesn't like deseydi diğer ikisini, yani peyniri ve tahıl gevreğini söylerdim. Doesn't like olive. Peynir, zeytini sevmez. Zeytini sevmeyen bir tek kişi var. Bak gördüğümüz gibi arkadaşlar. O da kimdir? Anthony Griezmann arkadaşlar. Evet, onu işaretliyoruz. Buraya Griezmann yazıyoruz arkadaşlar. Like cereal. Evet, tahıl gevreğini seviyormuş. Tahıl gevreğini seven kimler bakalım arkadaşlar. Bakın Ronaldo, bir de Griezmann görüyoruz. İkisini yazacağız buraya. Ronaldo ve Griezmann ne yapıyormuş? Tahıl gevreğini seviyormuş. Bir de arkadaşlar burada sadece tek kişi olsaydı likes denirdi. Üçüncü tekil şahısta olumlu cümlede likes diyoruz. Burada tekil olacak ama. Dördüncü bölümde soruları yanıtlıyoruz. Answer the questions. Her biri 4 puan değerinde arkadaşlar. Yine açık uçlu bir bölüm. What time do you get up? Sen saat kaçta uyanırsın? What time do you get up? Buraya wake up da verilebilir arkadaşlar. Kaçta uyanırsın? Buna kısa yanıt vermek isterseniz eğer at ile başlarsınız. Saatlerden önce at kullanılır. Günlerden önce on, aylar ve yıllardan önce in edatını kullanıyoruz. D, da, T, T anlamı veriyor bu. Evet, kaçta uyanırsın? At 7 diyebilirsin kısaca ya da at 7 o'clock şeklinde devam ettirilebilir. Uzun cevap vermek isterseniz buna şöyle başlamalısınız. Ben diye başlamalısın, sonra fiil getirmelisin. I get up at 7 o'clock şeklinde devam etmeli. What do you do after school? Okuldan sonra sen ne yaparsın? What do you do after school? I şeklinde başlamalısın. Ben ne yaparım? Ben yüzerim. Kısaca I swim. Ya da ne diyelim? I play tennis. Ben tenis oynarım. Kısa yanıt. I play tennis after school diye cümleyi uzatabilirsiniz. Farklı farklı yanıtlar verilebilir. Okuldan sonra ne yapıyorsan yaz. What do you have for breakfast? Kahvaltıda ya da kahvaltı için sen ne yersin? Kahvaltılık olarak ne yersin? Have burada yemek anlamında arkadaşlar. Have yerine burada eat de verilebilirdi. What do you eat for breakfast? Ya da at breakfast diye de verilebilir. Have'in yemek, içmek, almak anlamları var. Sahip olmak anlamı da var.
Evet, kahvaltıda ne yeriz arkadaşlar? Ne diyelim? Kısa yanıt da verebilir, uzun yanıt verelim. Benle başlayalım. I have ya da I eat. I have ne yiyelim? Cheese. I have cheese and peynir ve zeytin yerim. I have cheese and olive. Ben peynir ve zeytin yerim. Kısa yanıt olarak cheese and olive de yazabilirsin. İşte bagel, cereal vesaire. Kendinize göre yanıt verebilirsiniz. When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman? Evet, bunu kısaca it is ile başlayabilirim. It is ya da my birthday is. Benim doğum günüm is. Devam edirsin mesela. Ne olsun? Mayıs'ın 5'inde olsun. On May 5th. Ya da arkadaşlar bunu okurken şöyle okuyorum bak. On May the 5th ya da on the 5th of May. Mayıs'ın 5'inde ama yazılış bu şekilde. Do you like jam? Sen reçel sever misin? Reçel sever misin dedi arkadaşlar. Burada eğer olumluysa yes I do. Olumsuzsa no I don't biçiminde yanıt verebilirim. Uzun yanıt yes I like jam. Uzun olumsuz yanıt no I don't like jam biçiminde olur. 5. bölümde boşlukları dolduruyoruz. Cevaba bakalım. Cevapta diyor ki ben dinlenirim ve bir şeyler atıştırırım. I have a rest and have a snack. Bu diyor ki okuldan sonra sen ne yaparsın diyecek demek ki çevirdiğimizde cevaba göre uygun olan what do you do after school? Okuldan sonra sen ne yaparsın? Buradaki do yapmak anlamına geliyor. Bu do ise arkadaşlar geniş zamanın yardımcı fiilidir bu. Dikkat edin. Halk oyunu kursu alırsın diyor. Hafta sonları bakın. Burada cevapta zaman ifadesi olduğuna göre demek ki burada ne diyecek? Ne zaman halk oyunu kursu alırsın, alıyorsun? Take almak demek. At the weekends hafta sonlarında, hafta sonları. Demek ki when yapacağız. Ne zaman? Do you wake up at 6:30? 6.30'ta. At 6:30. O zaman ne diyecek? Saat kaçta uyanırsın diyecek. What time do you wake up? Eggs do we have for breakfast for? Bakın burada sayı belirtiyor. 4 diyor. 4 tane diyor. Kahvaltı için. For için demek. Kahvaltı için kaç tane yumurtamız var? Have burada sahip olmak anlamında. Bir önceki bölümde have'in anlamı almaktı. Can I have some milk? Can I have some tea? Biraz çay alabilir miyim? Biraz süt alabilir miyim? Bunun yemek, içmek, almak, sahip olmak anlamları var. Kaç tane yumurtamız var kahvaltı için? 4 tane. Kahvaltıda kim zeytin ve peynir yer? Bakın has arkadaşlar burada have has'e dönüşmüş. James. James kahvaltıda zeytin ve peynir yer.
6. bölümde resimlerin altına isimlerini yazıyoruz. İkinci üniteden bir bölüm. Evet, üzüm neydi? Grapes. Simit, bagel. Küçük kek, muffin. Reçel, jam. Üçüncü ünitede arkadaşlar bir de trafik jam var, onunla karıştırmayın. O trafik sıkışıklığı demek. Bu da bal, honey. Portakal suyu ya da meyve suyu diyebilirsin. Orange juice olur, juice olur. Fruit juice olur yine. Salatalık, cucumber. Kruvasan ya da ay çöreği diyoruz. Croissant. Mantar, mushroom. Çorba, soup. 7. bölümde doğru ifadeyi yazıyoruz. She attend a course after school. Soru cümlesi arkadaşlar. After, okuldan sonra o bir kursa katılır mı? Katılıyor mu? Attend katılmak demek. Join ile benzer anlamlı. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Do ya da does ifadelerinden birini kullanacağım. Neden? Burada bak she var. O zaman does kullanacağım tabii ki. Do olmaz. Do olması için burasının çoğul olması gerekir. Ya da you olmalı. Do you? Ya da do they, do we. Üçüncü tekil şahıs olduğunda burada işi yapan özne, he, she, it olduğunda ya da bir isim olduğunda tekil does kullanmam gerekiyor. Does she attend? O katılır mı, katılıyor mu? Tim ve Tom. Bak onlar. Tim ve Tom. Onlar. Onlar gündelik işler yapmaktan hoşlanır mı, hoşlanmaz mı? Neye göre? Bak buraya göre bakacağım. Onlar onu sıkıcı bulurlar. Find bulmak, bu sıkıcı. O zaman onlar gündelik iş yapmaktan hoşlanmıyorlar. Ne yapacağım? Don't kullanmam gerekiyor. Olumsuz yapmam gerekiyor. They. O deseydi, Tom olsaydı sadece burada Tom doesn't enjoy derdim o zaman. Enjoy hoşlanmak, keyif almak, like'la benzer anlamlı. Messi Ronaldo'ya soruyor. Senin doğum günün ne zaman?
Ben buna cevap veremedim.
When is your birthday? On the 5th of February. Şubat'ın 5'inde. Onun satranç kursu akşamleyin. Akşamleyin derken in edatı kullanılır. Sabahleyin in the morning. Öğleden sonra in the afternoon. Öğleyin deseydi arkadaşlar at noon olurdu. Evet, günlerden önce on edatı kullanıyoruz. Günlerden önce. Tarihle beraber arkadaşlar ay yazılmışsa tarihle beraber yine on kullanıyoruz. Sadece ay verilmişse in edatı kullanılır. Yıl varsa yine in kullanılır arkadaşlar. Saatlerden önce mutlaka at gelir. We celebrate Republic Day. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı Ekim'in 29'unda, 29 Ekim'de kutlarız, kutluyoruz. Evet, bakın burada ayla beraber gün verildiği için, tarih verildiği için burada on kullanmam gerekiyor. Ama burada eğer bu olmasaydı, 29 olmasaydı arkadaşlar, sadece Ekim deseydi o zaman ben ne yazardım? In yazardım. In October. Cumhuriyet Bayramı'nı Ekim'de kutlarız olurdu. Dikkat. 8. bölümde soruları yanıtla. Buradaki metne göre. Evet, saat kaçta uyanır? Okula nasıl gider? Okuldan sonra ne yapar? Eve geldiğinde dinlenir mi? Saat kaçta yatar soruları verilmiş. Şimdi buna göre merhaba, benim adım Şakir diyor.
Hafta içleri ben 8'de uyanırım. Hadi bak ne diyor burada? What time does he wake up? O kaçta uyanır? O zaman ilk sorunun yanıtını buldum. At 8. Bunu at 8 o'clock diye de yazabilirim. Yani kısa yanıt verdim. At 8. 8'de. Saatlerden önce at kullanılır demiştim. Dikkat. Hafta içleri 8'de uyanırım. After I wash my face, I usually have my breakfast at 7:30 a.m. Yüzümü yıkadıktan sonra genellikle ben kahvaltımı 7.30'da yaparım. Bak AM sabah 7.30'a kastediyor. PM yazsaydı burada akşam 7.30 olurdu. Dikkat. Evet, yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltımı yaparım. I leave home after feeding my little cat. Küçük kedimi besledikten sonra evden çıkarım. I walk to school with my friend Necati. Necati ile, arkadaşım Necati ile okula yürüyüp giderim. Walk to school. On foot da verebilirsiniz arkadaşlar. On foot da yine yaya olarak demek. I go on foot. Biz okuldan sonra dans halk oyunları kursuna katılıyoruz. Folk dance course, halk oyunu kursu arkadaşlar. Biz geleneksel danstan hoşlanırız. Ben eve geldiğim zaman 4'ten 6'ya kadar, from 4 to 6 p.m. 4'ten 6'ya kadar daima şekerleme yaparım, kestiririm, hafif uyurum. Take a nap, hafif uyumak. Saat 7'de ailem ile, with ile akşam yemeğini yerim. Akşam yemeğinden sonra ödevimi yaparım. 11'de yatarım. At 11. Okula nasıl gider? Okula yaya gidiyor. On foot. Bak on foot. Başka bir yanıt şu olabilir. He goes to school. Böyle de yazabilirim. He goes to school on foot da olabilir. On foot sona getirsin. Ya da başka bir yanıt. Arkadaşlar bu da karşınıza çıkabilir bakın. He walks to school. Okula yürür. Yürüyüp gider. What does he do after school? Okuldan sonra o ne yapar? Okuldan sonra o ne yapar? O halk oyunları kursuna katılır. Bak ne diyor? After school diyor bak. Okuldan sonra biz halk oyunları kursuna katılırız. We attend. Does he have a rest when he comes home? Burada he'yi unutmuşuz arkadaşlar. Bak şu arada he olacak. O eve gelince, geldiği zaman. Burada zaman anlamında, bağlaç anlamında bak. Ne zaman anlamında değil. O eve geldiği zaman dinlenir mi? Have a rest dinlenmek. Rest de verebilir sadece. Does he rest olabilir. Dinlenir mi? Ne yapıyor? Bak 4'ten 6'ya kadar kestiriyor. Daima diyor ben eve gelince 4'ten 6'ya kadar hafif bir uyurum. Şekerleme yaparım. Yes, he does. Kısa yanıt. Hayır yapmasaydı no, he does olurdu. What time does he go to bed? Kaçta yatar? Kaçta yatar? 11'de. At 11 o'clock. 9. bölümde boşluğu dolduruyoruz. Neye göre? Burada diyor we can say that Anya eats blah blah food. Anya'nın nasıl yiyecekler yediğini söyleyebiliriz. Merhaba ben Anya. Ben kahvaltıda diyor. Yumurta, tereyağı, reçel, bal, peynir ve zeytin yerim. For breakfast. Kahvaltılık olarak, kahvaltı için.
Ben domates, karpuz ve salatalık da yerim simitlerle beraber. I don't eat junk food. Abur cubur yemem. Junk food, abur cubur. Fast food da kullanabilir bunun yerine. Ya da unhealthy food. Unhealthy sağlıksız demek. O zaman arkadaşlar onun biz sağlıklı yiyecekler yediğini ya da besleyici yiyecekler yediğini söyleyebiliriz. Yani nutritious food ya da healthy food olur arkadaşlar. Bakın buradakiler böyle bak meyveler yiyor, sağlıklı şeyler yiyor. 10. bölümde soruları yanıtlıyoruz. Bu metne göre Cristiano Ronaldo hakkında bir metin var. Evet, Ronaldo Portekizli bir futbol oyuncusudur. O her sabah erken kalkar. He gets up early every morning. He goes to training every morning. Her sabah antrenmana gider. Training, antrenman. He goes to training on foot. Antrenmana yaya gider. On foot, yaya. He walks to training de diyebilir. He takes a nap after the training. Antrenmandan sonra o hafif bir uyur, bir şekerleme yapar. Takes a nap. Sleeps de verebilir. Uyur. He's very careful about his health. Sağlığı konusunda çok dikkatlidir. Careful, dikkatli. He doesn't eat junk food so much. Çok fazla abur cubur yemez. He prefers healthy food. Sağlıklı yiyecekler tercih eder. Prefer tercih etmek demek. O çok fazla meyve ve sebze diyor sever. Çok sever meyve sebzeyi. At breakfast, kahvaltıda onun favori yiyeceği zeytindir. O ayrıca peynir, bal ve tahıl gevreği yer. Kalktıktan sonra ne yapar? What does he do after he gets up? Kalktıktan sonra o ne yapar? Ne yapar? Antrenmana gider. He goes to the training. Antrenmana gider. Bak burada verilmiş arkadaşlar. Does he sleep after the training? Antrenmandan sonra uyur mu? Does he sleep? Evet, antrenmandan sonra ne diyor bakın arkadaşlar. Antrenmandan sonra diyor o he takes a nap. O diyor kestirir, bir şekerleme, hafif uyur. Ne diyeceğim? Yes, he does. Evet, o uyur. What does he eat at breakfast? Kahvaltıda o ne yer? Kahvaltıda ne yer? Zeytin, peynir, bal ve tahıl gevreği. Kısa yanıt. Uzun yanıt he eats diye sonrasında bunu yazarsın. O yer. What is his favorite food at breakfast? Kahvaltıda favori yiyeceği nedir? Nedir? Zeytin arkadaşlar. His favorite food is olive. Antrenmana nasıl gider? How does he go to the training? Nasıl gider? Nasıl gidiyordu? Bak on foot. Yaya olarak gidiyordu. On foot. He walks to school. He walks to the training diyebilirim. O yürüyüp gider. He walks ya da he goes to the training on foot da yazabilirim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Diğer yazılı videolarımıza açıklamalar bölümünden hemen erişebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar.